Arkadaşlar ne haber, nasılsınız? Arkadaşlar bugün yanımıza kanalın sahibi SooFear ve Çınar var. Eymen de var. Arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız. Her zaman GTA 5 GTA 5 diye şey yok ya, değil mi?
Yani.
Değil mi aga?
Evet. Ver şimdi ben oynayacağım.
Arkadaşlar bugün ben oynamıyorum.
Ben oynuyorum.
Eymen oynamıyor. Çınar oynuyor.
Evet.
Evet Sınar, evet Sınar ekibimize yeni katıldı.
Ben yeni katıldım buraya ya. Bok mu kokuyor ya?
Eğini sıkın. Eğini sıkın.
Bok mu kokuyor ya?
<laughs> Arkadaşlar bugün Çınar oynayacakmış. Dedi oynayalım dedi. Kendisi istedi, yoksa biz kafasına silah tutmadık, merak etmeyin.
Tamam uzatma, ver artık, hadi ver ver. Ver lan.
Yani bana sorsak videosu yaptırmak için kafana silah tuttunuz.
Heh, tamam ver şimdi.
Dur, haram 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 haram
Haram haram.
Haram.
No.
haram haram.
Ya oğlum ağaç kasacağım ya, ver şunu.
Al davasının yanına getireyim.
Aga bırak şunu ya.
Haram haram.
Oynasın. Kendisi oynasın, bırak.
Tamam kardeş.
Dur şunu da kırak şunları ya.
Tamam siz bilirsiniz. Gidip uçurumdan atıyor şimdi ben biliyorum Sınar.
Yok.
Uçurum mu var burada Hallefe? Tövbe yarabbi.
Ay Efe kim oğlum bak.
Ya arkadaşlar ya.
Arkadaşlar yanımızda Hallefe de var. Onu söylemeyi unuttum.
Ağzıma. Evet arkadaşlar, o sesini çıkarmıyor. Ses engelli arkadaşlar.
Arkadaşlar şey ya, çok konuşma bilmiyor.
Evet arkadaşlar.
Sınıfın sessiz çocukları değil mi?
Evet arkadaşlar.
Evet abi.
<laughs>
Abine
Arkadaşlar abi çekiyor bana çünkü dövüyorum.
senin ben
Evet, bu Hayri Efe'nin kim olduğunu yerde anlayacaksınız.
İman power.
Arkadaşlar çok iyi anlayacaksınız.
Ah, şimdi bunu öldürüp yemeyeceğim.
Yani soru videosunda sorarsanız Hayri Efe kim diye.
Haram haram. El haram el haram el haram.
Soru videosunda sorarsanız cevabını veririz.
El haram el haram el
Değil mi beyler?
Arkadaşlar bak, soru cevap yapacağız.
haram.
Biriniz bile yorum atmamışsınız.
El haram el haram el haram.
Bu nasıl ya?
El haram.
Ya diyorsunuz bir tane arkadaş gördük.
Lan ölmüyor bu. Oğlum gelsene lan şuraya. Ha, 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 öldü. Tamam. Yine iyiyiz kardeş.
Tövbe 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 tövbe.
Ben imanlı değil.
Domuz eti yiyor.
Devam ki devam ki
Ben imanlı değilim oğlum.
<laughs>
sopa ki.
Tabii oğlum ben Hristiyanım oğlum, ben Hristiyanım.
İpi getirin beyler. Samet benim sorudan emaneti çıkarsana.
Çıkar lan emaneti, biz de çıkarız oğlum, yanımızda taşıyoruz değil mi Samet?
Tabi. Aga biz de.
Ama başka emanet kardeş.
Tabii efendim.
Tabii oğlum. Bak şimdi bir şey söyledim neyse. Zenci zenci oğlum zenci.
Videodayız şimdi artı 18 sene.
Aga şş, aga.
He.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu zipper'ın neden pamuğu yok?
Sen sor diye. Ay.
Abi bu pamuk taktırmıyor mu? Çok.
Kaplumbağa. <laughs>
Pamuk taktıracağız.
Sana taktırayım mı?
Taktır aga, ben sana başka bir şey taktıracağım.
Beyler videodayız biliyor musunuz?
Allah Allah. Arkadaşlar videodaymışık.
Arkadaşlar.
Hallef öyle. Ay. SooFear öyle söylüyor.
Aga.
Şimdi
Size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Halefe'yle SooFear aynı sese benzetiyorsunuz.
evet.
Evet ya. Çok benziyorlar.
Gerçek doğru.
İkiz gibiler.
Aga sesleri benziyor ama kendileri benzemiyor.
Yani.
Evet. Kendileri hiç benzemiyor.
Maymuna benziyor.
Arkadaş.
Arkadaş da yok zaten okulda. Sınıfın sessiz sesi.
Sapız zaten. Değil mi?
Ay ne yapıyorsun ya? Eylül sen ne yapıyorsun ya? İyi. Yani.
Arkadaşlar bunları sesini diyeceksiniz. SooFear değil mi lan bu? Yok arkadaşlar, ayıp ettiniz.
İlk diyen benim, ikincisi diyen o. Yani. Sokma mesela ben öldürsem zaten onu beni taklit ediyor ya.
Arkadaşlar Halil sana bir şey diyeyim mi?
De.
Şeyi çalayım ya. Hesabı sen çal, tamam mı?
Ha?
Sonra senin sesi zaten Surfer'a benziyor.
Ha?
He. He.
Ha? Sonra?
Ha. Ondan sonra?
Öyle.
Öyle.
Şifresini nereden öğrensin oğlum?
Oğlum o şifreyi var ya.
Şifreyi çocuk deme ya.
Ben biliyorum şifresini.
Yani ben sevmiyorum.
Kanalın şifresini 100 abone sonra vereceğiz.
Ha, oğlum 100 abone sonra verdiğimizde zaten hesap kalmayacak. Mal.
Olsun.
Olsun diyor. 100 abone.
3 abone oldum zaten ben.
Bakalım sonra. Aga.
Kaç aboneyiz biz?
Aga.
3.
Aga.
Oo bayağı he.
Çınar. Beynin düşmüş aga.
Neyi düşmüş dedi?
Beynim düşmüş aga, beynim düşmüş.
Ya.
Aga ya oğlum.
Bir bak bir bak.
Samet abi seninkini kontrol et bence.
Beynini getir oğlum. Aga, aga 27 tane odun yeter artık.
Samet aga sen kendikini kontrol et bence.
Aga 27 tane odun kastın, yeter artık.
Aga E tuşuna bas şimdi.
Gökten dikeriz bu odunları, gökten.
Bok.
Birader.
Oha 64 stack ne? Tamam ver artık, ben yapacağım evi.
Oğlum bir tane odaya yetmez 64 istek.
Yeter mal.
Yeter abiciğim.
Biz video yapacağız oğlum, video.
Aga yumurtaya aga yumurtaya belki tavuk çıkar, yumurtaya bak.
Fortina villa mı? Tavuk çıkınca
Tavuk sıkarsa bu videoya 10 like gelecek.
10 mu?
Benim
Eski kanallarında kaç like?
evet 1 milyon like gelecek.
hiçbir kanalım olmadı ki, bu benim ilk kanalım.
Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı.
Arkadaşlar yeni hesap açacağız. Ay, kanal açacağız.
Şuraya yapayım mı evi? Evi şuraya yapayım mı?
Yap.
Arkadaşlar bakıyoruz. Bak 100 aboneyiz.
Tıkometten diye bir tane kanal açmayı düşünüyorum.
1 2.
Aga 100 aboneyiz SooFear, tamam mı?
Lan gelsene şuraya.
Hı.
Ama
Daha.
Evet şöyle çek lan şunu.
like'lar neden 5 tane geliyor?
1 2.
Hı. Geçen baktık bak, Eymen'le de baktık. Abone olmayan kullanıcılar %96.
Lan lan.
%96 kişi, %96 abone olmamış, %4'ü abone olmuş. Eymen de biliyor.
Arkadaşlar ne bu ya?
Yani abone olmuşlar, abonelikten mi çıkmışlar?
Hiç abone olmamıştır. İstiyor ama abone olmuyor. Yani ayıp ya.
İzlemeden.
Kafası atar ve gerekeni yapar.
Ayıp var ya. İstiyorsanız şu kırmızı butona basın.
Arkadaşlar ne kırmızısı ya?
Nerede lan kırmızı?
Basmayan adam değil.
Kırmızı buton nerede Halil?
Arkadaşlar bir
Abone ol, o buton işte.
Oğlum onun kimin şeyi yeter ya?
adamın parası güzel.
Bir dakika kardeşim, dur bir.
Ne oldu lan?
Su sesek.
Su desek abone olanlara gelsin.
Oğlum ne diyorsun? Halef onun için mi indirdin?
He.
Oğlum o yeter mi lan? O yeter mi?
Aynen dur.
Terbiyesiz.
Bunlar iki kattı bunlardan bak.
Git şurada paket yaptır gel.
Abone olan adam yok ki, niye paket yaptırayım?
Artık yani. <laughs> Oğlum yeter lan, öleceğiz şimdi hadi.
Yetmez yetmez. Son bir yer gelsek biraz da ne? Semse uğraşaklar.
Tamam ondan diyorum işte. Zombilere çiçek mi uzatacağız?
<laughs> Ben onları yumruğumla da öldürürüm.
Oğlum daha ev yapmadık, sen çiçek yapıyorsun ya.
Hakikaten son bir yer gelsek bir tane balta yapayım ben.
Balta yap, evet balta yapıyor şu an. Aga ev yapsak mı ilk önce? İçine bir girsek mi?
Ya. Tamam ev yapsan son bir yer geldiğinde ne yapsan, üflesen mi?
Üfleyeceğim aga.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Efendim.
Videoyu beğenirseniz bunun devamı gelecek, ikinci bölümü.
Tamam ver artık.
Evet ikisi bölümü yine dördümüz olsak.
Like atmayı unutmayın.
Bu sefer Eymen oynayacak.
Lan atlamıyor bu.
Sonra ben. Öyle öyle gideceğiz arkadaşlar.
Belki bir tane bölümde de ben oynarım.
Ay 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 ay. Evet sana oynatmıyoruz oğlum.
Sus lan, her gün oynuyorsun sen.
Yürü lan. Yürü.
Her gün oynuyorum, her gün okula gidiyorum. Ben nereye oynuyorum?
Olsun.
Biz gitmiyoruz aga ya. Vallahi biz gitmiyoruz aga.
Aga biz gitmiyoruz ya.
2 saat oynuyor her gün oynuyor.
Biz sanayide çalışıyoruz biliyor musun? Aga sanayide güzel para var.
Aga vallahi aga ya.
Neyse arkadaşlar kötü örnek olmayalım size.
YouTube'da daha iyi para var.
Sanayi kötü örnek mi lan?
Oğlum videoda konuşulsak şey mi bu?
Terbiyesiz.
Terbiyesiz.
Arkadaşlar biz YouTube'culuğu bırakıp sanayiye başlayalım bence.
Sınar bir şey soracağım. Sınar ev mi yapıyor, köpek kulübesi mi yapıyor? Kapısı nerede olsak bunun?
Aga bekle diyorum bak, beklemek.
Kapısı nereden olsak? Onu söyleyeyim.
Oğlum bekle bekle bakıl.
Bir dakika, video 20 dakikayı geçmesin de. 7 dakika.
Kaç dakika olmuş?
7.
7 mi?
He.
Ne sandın lan?
What the fuck? Oğlum ölmeyek lan şimdi, dur.
Öyle son balta yaptık o kadar.
Tamam.
Geliyor.
Balta olunca ölmeyeceğiz zaten.
Geliyor.
Balta 100 can veriyor aga ya.
Geliyor gönlümün efendisi. Gönlümün efendisini gördünüz mü yukarıda?
Creeper değil mi lan o?
Ya oğlum bekle.
Yok örümcek. Oğlum Spiderman gibi gelsek bizi daha fırlatsak birazdan.
Ya sinirli.
Söylemeyin telifsiz.
Olsun.
Oğlum seyircilerin kulaklarını...
Bu videoyu telif.
Telif atan adam değildir.
Aga atsınlar lan.
Para kazanamıyoruz.
Para mı kazanıyorsun?
Doğru kazanmıyoruz.
Abone yok oğlum, abone yok.
Aslında ama video kaldırabilir telif atarlarsa.
Abone olun da para kazanak biraz.
Arkadaşlar telif atmayın.
Arkadaşlar şurada 10-15 lira para
Bana ne?
Evet senin kanalın ne ya söyle, bütün şarkıları söyle.
kazanacağız ya.
Telefondan nasıl?
Ver telefonu.
Aç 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 açsana.
Aç lan, aç lan.
Açsana kardeş.
Şimdi telifsiz şarkı açacağım belki.
Hayırlı.
Ne var? Erik dalı var.
Erik dalı gevrek değildir. Erik dalı gevrek değildir.
Hadi söyle.
Amanı basmaya değer. Amanı basmaya değer.
Arkadaşlar.
Lan. Lan.
Saat.
Oğlum bu kim lan? Korktum oğlum. Bekle.
Asansörde Spiderman vardı. Nereye gitti o?
Derdine derman Spiderman daha derdine derman Spiderman. O bendim aga.
Gel gel güzelim hiç acımayacak. Aldım sana derman olacak dermanı.
O bendim.
Senin gibi torunun Atilla geliyor aklıma ya.
<laughs> Ada Atilla 60.
Tamam şuradan hemen.
Dedesi tutmuş.
Ay, aga köpek kulübesi yapıyorsun sanki ya.
Aga ne yapacağız? Villa mı yapacağız oğlum? Bekle şuraya kafamızı sokacak bir.
Arkadaşlar bir şey desem bizim.
Arkadaşlar bak aga ikinci bölümde güzel bir ev yapalım.
Arkadaşlar şu anda bizim yatağımız yok ama bir dua edeyim bakalım.
Aga
Allah'ım.
Allah'ım.
Allah'ım inşallah sabah olur.
Allah'ım. Ay Allah'ım inşallah yatağımız olur Allah'ım.
Kesinlikle benim.
Dua edin lan. Allah'ım inşallah
İnşallah.
Allah'ım inşallah yeter.
yatağımız. Allah'ım yatak geldi.
Allah'ım yatak geldi. Şansa bak, kedere bak.
Aga TikTok
Bu 64 tane odun geldi Allah'ım.
aga arkadaşlar TikTok'ta hani yayıncılar var ya, aslan geldi.
Allah'ım 64 tane de odun vermişsin.
Lan.
Ay ananı mima mima mo.
Mi mama mi.
Evet yatakta yattı ya.
<laughs> Aga uçuyorum ya. Allah'ım dualarımı kabul ettin. Allah dualarımı kabul et. Lan uçuyoruz oğlum. <laughs> Yapma. Kolunu koyma oraya. Ya bak işte ya, ben
Arkadaşlar.
bu kadar imanlı bir adamım ki. Lan öleceğiz şimdi.
<laughs>
Bak aga şey ya.
Durun bir güvek gerek. Arkadaşlar ne kadar çok dua ettiysek artık.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar ama Allah 10 saniyelik yap.
Arkadaşlar hiçbir zaman yaratıcı moda
Arkadaşlar.
Tamam ver abi.
girmeyiz. İman power.
Girmeyi sorsam girmeyiz.
Aga alttaki şeyler mi? Onlar 5000 dolar hediye ettiler de.
Ha, aynen.
Yok ya ne 5000 oğlum, 5 milyon olmasın ha.
Oğlum çok büyük fail yedik ya.
Aa yanlış.
Lan boku yedik ha.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar 2 saniyelik bir tora dönüştük ama geri geldik.
Evet arkadaş.
Aga Thor değil lan, Spiderman, Spiderman.
Sibiderman daha derdi ne derman Sibiderman.
Gel gel güzelim çocuk.
Sınar o yatağa uyu diye istedik biliyorsun değil mi?
Tamam oğlum ev yapıyoruz ya.
Arkadaşlar İman power olduğu için Çınar
Ya aga işte ben de uyumayı sevmiyorum. Zaten gece 3'te yatıyorum.
Niye dua ettik o zaman?
yaratıklar öldürmesin.
Yatak olsun diye.
Ya oğlum.
Oğlum zıplasana.
Zıplama seni yakarım bak ha.
Arkadaşlar çok fazla dua ettik galiba, usmaya başladık bir anda.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
Mükemmeldi ya.
Çınar her gün camiye gider.
Ya oğlum.
Yani Sınar şu yatakta uyu artık.
Aga bugün camiye gelsene.
Bir daha dua edek yoksa gitsin yatak.
Uyuyacağız oğlum bekle.
Hadi.
Bak fidanla uyuyor o kadar.
Fidan oğlum. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar anay na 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 na.
Fidanlar fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, ormanlar sınıra. <laughs>
Oğlum.
Ayıp oluyor yalnız.
Fortinali'di bu abici. Kapat lan. Oğlum kapat şunu. Alev'i kapa.
Ben senden değilim abi.
Selamun aleyküm selam abi.
Evet selamünaleyküm abi.
Oğlum.
<laughs> Abi geliyor.
Ana. Gelmiyor. Gelme gelme git git.
Gelme gelme git.
Aga bir vur kaç, bir vur kaç.
Buradan git. Burayı terk et.
Görün lan. Aa tamam. Ver şimdi geri ver.
Aa!
Anne bana bunu al. Kim vuruyorsa dövdüm onu.
Evet.
Eymen seni var ya.
Ben vurmadım ya.
Ya Samet senin var ya.
Ben.
Şu okuğa bak. Ok attılar.
Aga her gün yatarken onu avuçlayacağım.
Aga başka şey yok mu ya?
Ne?
Avuçlanacak başka şey mi yok Samet? Oka mı kaldık Samet?
<laughs> Oka kadın.
Aga arkadaşlar bunun bir kardeşi var, çok güzel küfür ediyor.
A, küfür mü?
Ama sana hiç küfür etmiyor.
Tövbeli. Tövbeli.
Aga.
Küfüre tövbeliyiz aga.
Errain arkadaşlar bak Errain küfürler yazın ne çıkıyor Google Play'e.
Fortinali de babici. Yazmasın. Kötü örnek olma lan.
Sana ne lan?
Video kaç dakika olmuş?
Hayırdır lan.
Biz bayağı...
Aga aga fırın yap fırın.
Video 13 dakika olmuş. Fırın ama daha madene inmedik ki, madene inek.
Aga bekle bir kapı yapak bence.
Arkadaşlar bu videoda şimdi kapatalım mı?
Kapatmıyorum. Madene inek, öyle kapatak.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Aldım yemin.
Ne yaşıyorsun oğlum sen?
Aga ne yapıyorsun? Şey yap. Aga.
Kasma yapıyorum.
Oğlum manyak mısın sen?
Ne yapayım oğlum? Üfleyerek mi kasacağız?
Ha doğru. Ben yine şey yapıyorum zannettim.
Şuradan inelim.
Tamam ver şimdi.
Bir tane tas kasma yapayım.
Bunlar.
Kardeş tamam ver biliyorum.
Tas kasma yapayım bekle.
Aga taşın altına şey koysana. Elmas.
Oğlum videodayız.
Ne?
Videodayız.
Arkadaşlar.
Daha o kadar zengin değiliz Samet. Daha o kadar zengin değiliz. Ancak taşın altına elimizi koyarız.
<laughs> Samet ne yapıyorsun oğlum sen? Biz hiç kurgu yaptık mı?
Arkadaşlar kurgu değiliz biz, haberiniz olsun.
Biz hiç kurgu yaptık mı Samet?
Hayır.
Ya oğlum. Kurgu ne biz ne kim? Kurgu kim biz kim?
Yani
Yani kurgu kim tanıyorsunuz mu?
ben tanıyorum.
Kim?
Arkadaşlar bizim kurgu diye bir arkadaş.
Tam bir o çocuğu.
Oe çocuğu. Oe oe oe.
Arkadaşlar biz bir kasaya bakın.
Ya bekle kasacağız oğlum.
Dur bir dur.
Arkadaşlar bir kasıp geliyoruz biz 2 dakika.
Bir kasıp geliyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar biz
Arkadaşlar geldik.
Çekil bakalım sen şöyle.
böyle bir şey konuştuk aramızda geldik.
Arkadaşlar bir fırın yaptık geldik.
Ya arkadaşlar burayı kazmak istemiyorum ben ya.
Arkadaşlar yarıyı kasıyorum ya değil mi?
Ya bu çıkmıyor bu.
Yarı kasıyorum.
Birader yürüsene.
Evet ya.
Kardeşim yürüsene.
Kardeş gözükmüyor. Lan demir bulduk.
Demir değil kömür.
Ay.
Orası değil.
Kömür işte ya.
Orası değil. Evet. Çok güzel kömürler bulduk.
Oha.
Arkadaşlar çok güzel yerler bulduk. Çınar bir arkaya gitsene şöyle ya.
Aga arkada demir.
Ben size bak, ben güveniyorum, burada çok iyi yer vardır ha.
Ben güvenmiyorum, ben güvenmiyorum.
Sen güvenmiyor musun?
Ben de güvenmiyorum.
Ben güveniyorum. Burada ben size güzel yer vardır.
Oha!
Oo.
Yine kömür. Şansa bak.
Kömür dursunları kırığım. Ben size yerde daha güzel yer vardır.
Tamam.
Aga yine kömür çıkarsa çok gülerim.
Kömür sıkmaz oğlum. O kadar da şanssız değiliz.
Çok gül.
<laughs>
Bakalım. Ne sıksak?
Ne çıkacak lan?
Ne sıksak aslında çok sıksak.
İnşallah kömür çıkar, amin.
İnşallah demir çıkar.
Eğer ki demir sıkarsa burada Samet'e bir tane tokat atacağım.
Hayır. Öyle bir şey demedik.
Evet.
Hadi. Hadi artık.
Bu ne lan? Hiçbir şey sıkmıyor lan.
Yanlış yere kazmış.
Merve, Merve Tulumbacı.
Bu ne lan? Şuradan kaçayım bir de.
Halefe tamam hadi.
Hayır fikir mi? Arkada konuşuyor değil mi o malaya?
Halefe biraz kıssana şunu ya.
Oğlum, biz burada video çekiyoruz, sen ne yapıyorsun ya?
Merve.
Oğlum buradan bir şey sıkmasak galiba.
Aga ses güzel gelmiyor. Ya çıkmayacak aga.
Sıkmasak. Arkadaşlar biz baktık oradan bir şey çıkmıyor.
Tamamdır artık. Ya evet artık.
Buradan burayı kasmak istiyorum ben.
Evet.
Samet buradan.
Hiç kimse Aga demir bulursak video biter.
Orası değil orası.
Tamam, demir bulursak videomuz biter. Demir bulursak video biter. 2-2'ye kasıyorum.
Lan. Ya bak benim şansım.
Demir bulursak video biter.
Oh, Demir.
Arkadaşlar fotoyu çek, foto çek.
Demir. Demir.
Foto çekiyorum çok, dur. Dur.
Çektik.
Dur. Dur.
Ney lan?
Samet'e vurmam lazım. Samet'e vurmam lazım. Ah Samet.
Ne oldu ki?
Demir bulduk arkadaşlar, çok güzel. Samet'e 4-5 tane patlattım az önce.
Dur
Gidelim mi artık?
4-5 tane yetmez bence.
Bir 20.
Evet, bir iki tane daha vurayım.
Çok vurma, çok vurma.
Acıyor ya çocuğu.
Aa.
Ya acıtıyorum lan.
Asıyorsa çocuk niye bağırmıyor Samet?
Seni ayağıma çağıracağım.
Lan nereye basacağız lan?
Dur.
Kaplumbağa derene.
Oğlum sen demirden hariç her şeyi topladın galiba.
Aga.
Aga.
Lapis mi lan o?
Hani.
Ha lapis aga, lapis aynen lapis.
Kömürmüş.
Adı da lapis yani.
Arkadaşlar artık videoyu bitirelim galiba.
Volkswagen.
Arkadaşlar
Aga eve gidem be.
Tamam.
evde bitirelim güzel.
Videoyu kim bitirsin? Aa, burada fırınımız da vardı, doğru.
Ben. Evet.
Şimdi biz bu demirleri
Oğlum kömürlerin hepsini koyma.
<laughs> Demirle aga tam tersi.
Oğlum. Ya mams. Aga azıcını koy, yarısı kalsın.
4 koy.
Tamam artık verir misin aga? Zaten gideceğiz.
arkadaşlar şimdi videoyu bitireyim.
Aga sonra bitirelim, bekle.
Ne yapacağız başka?
Bekle, ver şunu.
Samet gidelim diyor ya.
Tamam aga gideriz Samet.
Az önce ben oynarken gidelim gidelim mi?
Şimdi bir tane
Şimdi de Samet gideriz aga dur.
Tamam aga
şimdi
Seni tokatlayasın.
şöyle bir tane.
acaba bir tane sandık mı yapsak?
Ya, olabilir bak ölünce iyi olur.
Sonra yaparız ya.
Ben size sandık yapalım.
Neden olmuyor lan bu?
Aga ne yapıyorsun?
Aga
Aga senin kafan mı güzel?
<laughs>
Aga kömürden.
He.
Sana resim mi geldi?
Aa, iki tane insan oluyormuş.
Sana resim mi geldi?
Tamam aga bas.
Bir tane de sandık yapalım mı? Bir tane yapalım.
Yaparız aga, bekle.
Sandık yapmayı biliyor musun?
Hayır.
Ben de bilmiyorum ama bir denerim.
Ben biliyorum, ben biliyorum, ben.
Şöyle aga bak şöyle. Ortasındakini çıkar.
Heh.
Bak arkadaşlar, ben söylemesem bunlar yapmayacak.
Yöntemi iyi biliyor ha. Aynen.
Aga bir tane yeter mi? Yeter oğlum.
Aga. Ha aynen aga. Halefe aynen.
Aga oraya koyulmaz.
Kır şuna.
Oğlum bak hayır, şunun sesini kıs.
Şuraya kır. Aga çok açık ya. Çok açık ya.
Kıs. Evet.
Çok.
Şuraya sarımsı koyalım bugünlük. Bunu koyalım, bunu koyalım, bunu, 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 bunu.
Eşya evet. Zaten oğlum onları neden? Tamam.
Su kalsın yanımızda, ne olur ne olmaz.
Evet.
Kapı ölürsek zombiye veririz.
Bunu koyalım, bu kalsın.
Halife ne yapıyorsun aga sen ya?
Kapıyı koyalım şuraya.
Halife arkada oturuyor, yazık kafana.
Yani fidanı ekeyim fidan. Niye burada duruyor?
Tamam ver ver.
Fidan var ağaca.
Aa akşam olmuş. Ne?
Aa, bir dua edelim mi? Ya da uyuyalım direkt.
Hayır etmeyelim ya. Versene be.
Direkt uyuyalım. Tamam. Uyandığımızda sular.
Lan zombi miyiz lan biz?
Aga yalnız burada her şey gözüküyor.
<laughs> Hiçbir şey gözükmüyor. Şey, gece gündüz uyuyor ya, uyuduğumuzda onlar gözüküyor.
Lan lan.
Bal saat
Gitti hepsi.
Lan şunu. Neye basıyoruz?
aga senin kafanın.
Sağ tık. Biraz daha maden yapsan mı?
Yapacağım.
Tamam.
Ha.
Bir dakika bir bakalım video kaç dakika? Video 20 dakika bence yeter.
Evet bence de yeter zaten.
Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar.
Arkadaşlar
Daha fazla böyle video istiyorsanız.
Evet abone olup like atmayı unutmayın, yoksa bir daha çekmeyiz.
Evet.
arkadaşlar 150 like sonra şey ikinci bölümü gelecek.
Bir dahaki bölümde Eymen oynayacak ve evi biraz genişletecek.
50 like gelmez. 50 like gelmez. Evet, ben de oynasam biraz.
Evet.
10 dakika 50 like gelmez oğlum, benim kanalım o kadar büyük değil. 10 like gelirse part 2.
Ya bence yaparlar ya. Evet bakalım.
Arkadaşlar
Onlar gelmezse yapmayız ama.
Yapmam.
Yapmayız yani. O kadar biz burada elektrik, internet yıkıyoruz.
Yapmayız. Neye göre? Yani o kadar.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar. Daha fazla böyle video istiyorsanız
kanala
Like atıp abone olmayı unutmayın.
bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
bay bay arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.